Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün size Farming Simulator iki bin yirmi beş oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, iki bin yirmi beş oynuyoruz. Bugün yeni gelen traktörlere bakacağız. Şu an hiçbir mod olmadığı için traktör sayımız aşırı az. Şimdi burada iki tane şöyle yeni gelen traktör var. Burada yok. Same var. D otuz, D otuz var. Konuşamadım, kusura bakmayın. Çok heyecanlıyım çünkü doğrusu. Doğrusu çok heyecanlıyım. Ona gerek yok. Ha bu olsun, bu olsun. Ön ağırlık. altı yüz kilo diyor. Maşallah, alalım. Şu anda hiç modu indirmemiz için Türk lirası da değiliz. Euro kurundayız. Ne oldu lan? Arkadaşlar oyun gitti. Ha, oyun gitti bir anda. Oyun kasma. Sol shift B diyor. Tamam. H. Tamam. Traktör böyle. İlk izlenimimi söyleyeyim mi? Traktör çirkin. Çirkin. Ben böyle traktör alırken güzel de bir şey olmasını istiyorum. Bunu satalım. Hemen. Araçlar. Sat. Şimdi yerine yeni bir traktör alalım. Neydi yeni gelenlerden? Same. Satın al. Bir de D otuz. Aynı olmaları lazım. Hiçbir değişiklik yok. Siyah. Siyah. Ben Davuz'da şeyi çok seviyorum. Siyah rengi. Boyut açısından herhalde aynılar. İçine de bakalım. İçi güzel. Hoşuma gitti. Şöyle. Davuz'da bu arada bir yan yana getireceğim. Boyut farkı. Bu arada arkadaşlar ayarlama yapacağım. Şu an, şu anda çünkü çok kasıyor. Hatta bayağı bir kasıyor bence.
Boyut aynı. İç. İç de her şey aynı ya. Arka farlar bile her şey aynı. Şöyle bunu da bir içini gösterelim. Arka. Bunun da arkası. Tip nasıl? Of yes. Deus mu Same mi arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazalım. Ee, geri iç kamera geç. Bunların da ikisini hemen satalım. Şu an aletleri gösterdiğim için şimdi burada hiçbir yeni traktör kalmadı. Şunlar yeni de bunlar kötü yani bence. Ben böyle asıl merak ettiklerime bakmak istiyorum. Kubota. Kubota'yı geçen sefer çok istiyordum. Geçen şey iki bin yirmi ikide. Yoktu ama. Modu da yoktu aynı şekilde. Buradan başka bir merak etmemiz yok. Şimdi buraya geldik. Buraya az sonra değineceğim. Buraya hiç değinmeden az sonra değineceğim. Kubota içi güzel. Şöyle. Şöyle boydan göstereyim. Bir de tabana da bakalım. Bir de dış. Beğenmediğim bir özellik söyleyeyim mi? Farlar. Çamurluk. Ama yani geri kalan her şey hoşuma gitti Kubota'da. Şimdi ne alacağız? Büyük boy. Şöyle. Hmm. Rengi böyle alacağım. Direkt mi böyle alacağım? Bir de dokuz S. dört yüz on beş. İşte dört yüz yirmi beşten dört yüz on beş. Şimdi bir de bunların ikisini kıyaslayacağız. Kıyaslama açısı. Şimdi ön tarafa geçsek. Bence ön tarafta Massey Ferguson bir puanı kaptı. Yan. Şöyle.
Arkaya bakalım. Arı sesleri var ya. Beni gıcık etti. Bence arkada Valtra almış. Yan. Massey'den az önce bakmıştık. Yandan Massey. Motor bölümünde ikisi de aynı. Motor şey kabinle birleşik değil. Ön taraf zaten her şey aynı ön tarafı. Sadece şunda şey var. Şu üst orta. Ara koy mu, orta koy mu ne unuttum ya. Araç. Silelim. Arkadaşlar bunun da sezonları başlayacak en kısa sürede. yedi R vardı, sekiz R vardı. Klas. Tek klas yoktu. Klas'a da bakalım. İnceleyelim. Yo, ben paletli istiyorum. Evet. Arkaya da ağırlık koydu, evet. Şu arkadaki ağırlığın birazcık kilosunu düşürek ki alamayız. Şu anda hile falan yapmadığım için alamıyorum. Yine ön ağırlık da istemeyiz. Tamam, şöyle alalım. Şimdi klasa gelince. Güzel, paletli. Dönüşü böyleymiş. İşi niye böyle? Hatalı mı yoksa oyun kastından mı böyle? Onu bilemedim. C'ye diyor. C'ye yap. Şimdi şöyle gidecek. C'ye yap. Böyle gidecek. Ve sadece önden dönüş var. Tamam. Anlaştık. Ondan sonra kamyon. Kamyonlarda yeni gelenler Volvo var. Ben tabii ki de kamyon almayacağım. Araba. Aralara çubuk eklenmiş. Sen şu üç tekerlekli bir şey eklenmiş. Motosiklet eklenmiş. Tamam. Bunlar zaten şeyde vardı. Çubuk eklenmiş buraya. Şöyle zaten çubuk var.
Pulluk. Pulluklara gelecek olursak. Üçlü dönerli, beşli dönerli, sekizli dönerli. Nasıl bu kaç? iki, dört, altı, sekiz, dokuzlu dönerli. Şu nasıl? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Bu da on üç dönerli arkadaşlar. Ondan sonra neydi lan o? Ee, ha tamam buldum. Kazaya. Ondan sonra bu var. Bu var. Tamam. Sonra mibzeller. Güzel güzel ekipmanlarımız var. Ama bana soracak olursanız iki bin yirmi iki her türlü bunu alır. Ben beğenmedim. Mesela beğenmedim değil mi? Hayır. Şöyle beğendim. Ama çoğu araç gitmiş. Yani araçta eksilmeler var. Bu ne? Nasıl şimdi? Dur bunu değil. Bana bir tane bizim traktör hangi renkti lan? Bana bir tane kırmızı boya ver. Nerede? Bir bu elfini nasıl bırakacağız? Şimdilik. Klas bir tane sat. Ondan sonra. Hayvan oğlum ne saçma şeylere gelmiş. Bak fragmanda gözüken şey buydu. Da ben buna da almayacağım zaten. Sezona başlayacağımızda. Ben bu videoda işte yine gelenler ne? Nasıl şeyler var? Onlara bakacağım. Aha. Ne Hollanda'nın biçer döver. Uzun borulu. C R on bir Gold N D T on. Benim İngilizcem sıfır olduğu için hiçbir şey anlay-, anlatamadım size.
bin beş yüz litre, otuz kilometre hız, yirmi ton hacmi, yani içine alabiliyor ve yirmi beş ton iki yüz kilo kendi ağırlığı var. Bu iyi bir ağırlık bu arada. Dengi Case herhalde. Evet, Case de aynı her konuda. Hatta şey, bu Case'nin iki yüz kilo daha ağır. Bu nasıl bunlardan ağır olabiliyor oğlum? Fark ne ki bunların? Ya bu gold. Bu da aynı oğlum. Sadece onun rengi değişik. Claas'ın beygiri fazla ama içine aldığı o hacmi ve litresi az. Bir çevre duvarlar falan var. Ondan sonra burada işte indirimli. Şimdi hmm, arkadaşlar şöyle baktık. Ondan sonra bir de bu haritadan çıkalım. Modlara bakalım. Yükleniyor. İndirilebilir içerikler. E nasıl oğlum? Hiç mod yok ki burada. Lan. Nasıl yani? Oğlum nasıl? Lan burada mod yok. Allah Allah. Oyun. Oğlum yapma lan. Niye hiç mod yok? Ya bence ileri zaman getirirler ama şu an hiç mod göstermiyor. Bunu ortaya çek. Uygula. Parlaklığı arttır. Hmm, ben tek anlamadığım şey şu. Niye indirilebilir içerikler çok az? Yani hiç mod yok neredeyse.
Ama bak fark ettiyseniz hep şuralara boşluk bırakılmış. Demek ki mod gelebilir güncellemede. Şöyle bak, ben şuna güncellemeli aldım. Arkadaşlar bunu oyun fiyatını sor sorunlar olur yani büyük bir ihtimal. Oyunun ben Steam'den aldım. Ondan sonra bir yıllık işte güncellemede gelecek o paketten aldım. Şey iki bin elli lira para ödedik. Bunun bir de normali vardı. Hiç böyle güncelleme gelse bile yani o güncelleme size gelmeyecek. Sadece indirdiğin gibi gelecek oyun. O da şey kaç paraydı o? O da bin iki yüz falan olması lazım. Ben bilerek böyle aldım çünkü şey e, nasıl desem, nasıl anlatılır lan o? Ya İlla ki güncelleme gelir bu, bu oyuna. Yani çünkü böyle bırakırlarsa gerçekten hiç tutmaz bu oyun. Yani iki bin yirmi iki aratma, yani aratır ama aratmaması gerekiyor. Bu yüzden güzel yani en kısa sürede bence güncelleme gelecek çoğu konuda. Ee, bu yüzden şey yapılır. Bu sezon bunu oyunun sezonundan da başlayacağım tabii ki de. Ondan sonra e, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Farming Simulator yirmi beş yazısıyla hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.